Değerli dostlarım, Lobya TV ailesi, bugünkü yemeğimizin misafiri çok özel, dana antrikot. Bu yapacağım menüyü emniyet güçlerimize armağan ediyorum. Çünkü onlar benim canımı korumak için canını tehlikeye atıyorlar. Bütün bekçi kardeşlerimize, polis kardeşlerimize ve askerlerimize buradan selam olsun. Onlar iyi ki varlar. Bizim için, vatan için yaşayan birileri var. Onlar, bu dostlarımız bizim için her türlü tehlikeye göğüs gererek bugün evde rahat uyumamızı sağlıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Rabbim hiçbir şekilde zarar görmelerine müsaade etmesin inşallah diyorum. Ramazan ayında duamızı ettikten sonra dana antrikota başlıyorum dostlarım. Şimdi dana antrikot etin gerçekten padişahı. Şöyle söyleyeyim, iki tane aldım. Birini fırınlayarak pişireceğim. Diğerini ise tereyağıyla pişireceğim. Burada ben size yöntemini göstereceğim bunları. Buradan olur da yarın YouTuber olabiliriz. Yani YouTube iş ortağı olurum. Bu videonun tüm gelirini bütün emniyet güçlerindeki kardeşlerime bağışlıyorum. Bunu da buradan taahhüt ediyorum. Burada ben gerçekten şunu söyleyeyim. Kendim için değil ya. Gerçekten sosyal bir aile kuralım diye ben bu kanalı açtım. Yoksa günlük hayatımı idame ettirebiliyorum. Herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Ama bu şekilde sosyal bir aile kurmamız için Lobya TV'yi açtım. İnanın hayallerim var. Güzel hayallerim var. Siz de bu hayallere destek olun. Bu aileyi, Lobya TV'yi hep beraber büyütelim. Şimdi sözü uzatmadan mühürlemenin nasıl yapılacağına başlayayım dostlarım. Şimdi mühürleme için olmazsa olmazımız döküm tavadır dostlarım. Döküm tava mühürleme için olmazsa olmazımızdır. Döküm tavamızı 5 ila 10 dakika arasında en yüksek ateşte dostlarım, en yüksek ateşte iyice kızdıralım. Tavamızı ocağımızın tam orta noktasına alalım dostlarım. Tam orta noktası tavamıza denk gelsin. Gördüğünüz gibi döküm tavamız dişli bir tavadır. Ortalama 70-80 liraya bu tavadan alabilirsiniz. Döküm tava et mühürlemek için olmazsa olmazdır dostlarım. Şimdi farkındaysanız hafif hafif duman çıkmaya başladı. Bu duman çıkacak bundan dostlarım. Bu duman kesinlikle bundan çıkacak. Şimdi biz etimizi hazırlayalım. Antrikotun şöyle harita gibi olsun. Yağ damarları olsun antrikotun içinde. Gerçekten görüyorsunuz, bu tam bir harita. Bu tabağa sıvı yağ döktüm. Antrikotumuzu alıyoruz buradan. Sıvı yağın bir bu tarafına, bir bu tarafına batırıyoruz. Hafif süzüyoruz. Ve arkadaşlar sadece ve sadece tuz. Ayçiçek yağı veya mısır özü yağı kullanabilirsiniz. Fakat zeytinyağı kullanmayın. Zeytinyağını ısı iletkenliği zordur.
Eti mühürleyip etin suyunu içerisinde bırakmamız gerekiyor çünkü. Şimdi diğer antrikotumuza da aynı işlemi uyguluyoruz. Dostlarım, bu antrikot 1,5 parmak genişliğinde idealdir. Ben antrikotları bir 12 saattir zeytinyağı ve süt marinasyonuna yatırdım. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Zeytinyağı ve süt marinasyonunda 12 saat bekletebilirsiniz dostlar. Şimdi bu hazır. Şimdi etimizi muhafaza etmesi için porselen tabağımızı döküm tavamızın üzerine koyalım. Etlerimizi mühürledikten sonra bu tabağa alacağız. Tabağımız ısındı dostlarım. Tabağımızı alalım. Antrikotumuzu bir yüzeyine koyuyoruz. Bu sesi almanız gerekiyor dostlarım. Bu şekilde bir dakika. Sakın ola ocağınızın altını kısmayın. Döküm tavada mühürleme yapılırken ocağın altı kısılmaz dostlarım. Artı şunu söyleyeyim. Tavanızı kesinlikle yağlamayın. Korkmayın. Buna sürdüğünüz sıvı yağ tavanıza yapışmasına engel olacak. Zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi bir dakikası bu şekilde doldu. Alalım. Şimdi şöyle bir dakika. Yani bir yüzeyi 2 dakika, diğer yüzeyi 2 dakika. Toplamda 4 dakika mühürleme işlemimiz olacak. Yalnız şunu da söyleyeyim. Fanı açın, pencereleri de açın. Bu iş biraz dumanlıdır, haberiniz olsun. Şimdi öbür tarafına geçelim. 1 dakika. Evet değerli dostlarım, bu etimizin mühürlenmesi bitti. Şimdi etimizi fırında ısıttığımız borcamımıza koyalım. Şimdi ilk pişirme yöntemimiz olan fırında pişirmeyi böyle arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim, şu çok önemli. Eti tahtaya mı koyacaksınız? Eti borcama mı koyacaksınız? Eti nereye koyacaksanız o zeminin kesinlikle ve kesinlikle sıcak olması lazım. Artı döküm tavanızın hiçbir şekilde soğumaması, işlemler bitene kadar en yüksek ateşte olması lazım. Şimdi bunu hemen fırınımıza gönderelim. Fırında 5 dakika pişsin, kafidir bizim için. Şimdi ikinci antrikotumuza geçiyoruz dostlarım. Böyle bıraktın mı bu ses gelecek dostlarım. 1 dakika bu şekilde, 1 dakika diğer şekilde. Şimdi 1 dakika diğer yönünü. Değerli dostlarım, neden döküm tavayı hiçbir şekilde soğutmamamız lazım? Etten su çıkmayacak. Bu su bu etin içinde kalacak dostlarım, kesinlikle. Şimdi 1 dakikada böyle bekliyoruz. Yani 2 dakika bir yüzünü, 2 dakika diğer yüzünü. Şimdi diğer yüzüne geçelim.
Mühürleme işimiz bitti. Sıcak tabağımız da hazır. Etimizi kesmeye başlayalım. Şu an bile hazır durumda. Hazırlamış olduğumuz tereyağını sıcak tabağımıza biraz dök. Etlerimizi tek tek ilave edelim. Şimdi tereyağımızı üzerine alalım. Fakat tabağımızın sıcak kalması lazım. Tabağımızın hafif altını açtık çünkü sıcak kalması lazım. Tereyağımızı dökelim. Dediğim gibi porselen bir tabak olursa yanma veya çatlama olmaz. Burada tereyağında hafif hafif etlerimizi pişireceğiz. Orta pişmiş şekilde alacağım etlerimi. Dileyen daha fazla da etini pişirebilir. Evet sevgili dostlarım, iki farklı pişirme yöntemiyle antrikotumuzu pişirdik. Size antrikota sakın çatalla, delici bir şeyle müdahale etmeyin döküm tavadayken. Çünkü etimizin tamamen mühürlenip hiçbir şekilde suyunun çıkmaması gerekiyor. Şimdi fırında pişirdiğimiz ve tereyağında pişirdiğimiz. Gördüğünüz gibi tereyağında pişirdiğimizi yakınlaştıralım. Bakın etin suyu içinde ve etimiz rahatlıkla kopuyor. Fırınladığımız etimize geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu et iyi pişmiş bir et. Mükemmel oldu dostlarım. İftardan sonra bunun tadına bakıp nasıl olduğunu söyleyeceğim. Şimdi iftardan sonraki yorumumu sizlerle bırakıyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi, Lobya TV ailesini büyütmeyi sakın ala unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Evet değerli dostlarım. Dana antrikot önümde yatıyor. Bir tanesini alıyorum. Şu an fırında pişmişi aldım. Dağılıyor ya. Vallahi çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli. Bayıldım. Ama uyarayım sizi, antrikotun kesinlikle kasabı uyarın. Beklemiş antrikot olsun. Antrikot çok lezzetli. Çok beğendim. Şimdi tereyağında pişeni bakıyorum.
Yani tereyağında pişmiş mi daha iyi, fırın mı? Ben tereyağını tercih ederdim. Tereyağını gerçekten çok beğendim. Tereyağında pişirdiğim daha yumuşak. Yani ben tereyağını sevdiğimden de olabilir. Bunu söyleyeyim. Çok lezzetli tereyağında pişen. Size o yöntemi önerebilirim ama sizin tercihiniz. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.